Müslim bin Akil'in Kıyamı. Müslim, Hani'nin öldürüldüğünü duyunca kendisine biat edenleri toplayıp İbn Ziyad'a karşı savaş hazırlıklarını tamamladı. Bu kıyamın haberini alan Ubeydullah bin Ziyad valilik konağına sığındı ve kapılar da sıkıca kapatıldı. İbn Ziyad'ın askerleriyle Müslim'in dostları arasında savaş başladı. İbn Ziyad'ın adamlarından bazıları konağın damına çıkarak Müslim'in dostlarını Şam ordularının gelişiyle tehdit ediyorlardı. O gün böylece geçip akşam oldu ve karanlık çöktü. Müslim'in dostları birbirlerine fitne ateşini neden biz körükleyelim? İyisi mi evlerimize kapanalım? Müslim ve İbn Ziyad'ın işine karışmayalım. Allah onların arasını bulsun diyerek dağıldılar. Şimdi artık 10 kişiden başka kimse kalmamıştı Müslim'in yanında. Müslim akşam namazını kılmak için mescide geldiğinde onlar da ayrılmış ve Müslim'i yalnız başına bırakmışlardı. Kimsesi ve sığınağı olmayan Müslim, mescitten ayrıldıktan sonra Küfe sokaklarında öylesine yürümeye başladı. Tav'a diye bilinen bir kadının evinin önünden geçerken susadığını bildirip biraz su diledi. Ve kadının getirdiği suyu içtikten sonra ona sığınmak istedi. Kadın Müslim'i kabul edip evine aldı. Olaydan haberdar olan Tav'anın oğlu durumu İbn Ziyad'a bildirdi. Ubeydullah bin Ziyad, Muhammed bin Eş'as'a seslendi ve bir grup askerle gidip Müslim'i getirmesini emretti. Müslim'i yakalamakla görevli askerler kadının evine çok yaklaşmışlardı ki Müslim atların nal sesini duyup hemen zırhını giydi ve silahına davranıp atına bindi. Müslim ilk saldırıda onlardan birkaçını öldürdü. Muhammed bin Eş'as, "Ey Müslim, sana eman veriyorum" diye bağırdı. Müslim, "Hilekar ve günahkar insanların emanı eman olmaz" dedi ve savaşa devam etti. Hamran bin Malik Hasami'nin şiirlerini okumaya başladı. Ant içmişim, ölüm şerbetini olanca zorluk ve acılığıyla içsem dahi mertlikle öleceğim. Bana hile yapılarak gururlandırılmaktan ve sonra da esir edilmekten hoşlanmam. Serin ve tatlı suyu acı suya karıştırmayı sevmem. Dünyada herkes bir gün zorluğa düşer. Ancak ben kılıcımla size vuracak, hiçbir ziyan ve zarardan da korkmayacağım.
İbn Ziyad'ın adamları, "Ey Müslim, Muhammed bin Eş'as sana yalan söylemiyor ve seni aldatmıyor" diye bağırdılar. Müslim hiç itibar etmedi bunlara. Bir süre daha savaştıktan sonra aldığı kılıç ve mızrak yaraları sonucu bitkin düşünce düşmanın saldırıları yoğunlaştı. Namerdin biri arkadan saldırıp mızrağıyla Müslim'i yaraladı ve atından yere düşürdü. Esir alınıp İbn Ziyad'ın yanına götürüldü. Müslim ona selam etmedi. Nöbetçilerden biri, "Emire selam et" dedi. Müslim, "Yazıklar olsun sana. O benim emirim değildir." İbn Ziyad, "Ziyanı yok, selam etsen de etmesen de öldürüleceksin" dedi. Müslim, "Beni öldürecek olman pek önemli değil. Çünkü senden daha alçak olanlar benden çok daha üstün olanları öldürmüşler. Ayrıca senin insanları kalleşçe öldürmen, feci bir şekilde işkence etmen ve galip gelince en kötü muamelede bulunman başkalarına bir şey bırakmıyor zaten. Hakikaten de bu habislikler için senden daha iyisi olamaz." İbn Ziyad, "Ey günahkar, asi, sen imamına baş kaldırdın, Müslümanların topluluğunu dağıttın, fitne ve isyan çıkardın" dedi. Müslim, "Ey Ziyad'ın oğlu, yalan söyledin. Müslümanların topluluğunu Muaviye ve oğlu Yezid dağıttı. Fitneyi de sen ve baban Ziyad bin Ubeyd çıkardınız. Allah'ın bana şehitlik nasip buyuracağını arzulamaktayım ve bunu da en habis birinin eliyle gerçekleştirecektir." İbn Ziyad, "Ey Müslim, bir makam elde etmek istedin ve bunun için de girişimde bulundun. Ama Allah bunu istemedi ve o makamı ehline bıraktı." Müslim, "Ey Mercane'nin oğlu, o makama kim daha layıktır?" İbn Ziyad, "Yezid bin Muaviye." Müslim, "Allah'a hamdolsun. Biz seninle bizim aramızda Allah'ın hükmetmesine razıyız." İbn Ziyad, "Yoksa hilafette senin de payın olduğunu mu düşünüyorsun?" Müslim, "Andolsun Allah'a ben buna eminim." İbn Ziyad, "Söyle, neden buraya geldin? Neden bu şehrin düzenini bozup ihtilaf çıkardın?" Müslim, "Ben isyan ve ihtilaf çıkarmak için bu şehre gelmedim. Bunu yapan sizler oldunuz. Kötülüklerde bulundunuz. İyilikleri ortadan kaldırdınız. Halkın rızasını almadan kendinizi onların emiri gösterdiniz. Allah'ın razı olmadığı işlere yönelttiniz insanları ve onların arasında İran ve Rum padişahları gibi davrandınız.
İnsanları iyiliklere davet etmek ve kötülüklerden sakındırmak, insanları Kur'an'ın emirlerine ve İslam peygamberinin kanunlarına itaat ettirmek için buraya geldim. Bu liyakat ve yeterliliğe de sahibim. İbn Ziyad birden Müslim, İmam Ali, İmam Hasan ve İmam Hüseyin hakkında kötü sözler sarf etmeye başladı. Müslim, ettiğin küfürlere hem sen hem de baban daha layıksınız. Ey Allah'ın düşmanı, istediğini yap.